Merhaba, yeni nesil tasarım ve sanat platformu Mercado'nun Odeabank'ın sanat platformu OART sponsorluğunda hazırlanan podcast serisi Taze İlham Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Yağız Genç.
Ben Tuna Mert. Her bölümde tasarım ve sanata dair ilham veren hikayeler üzerine sohbet ettiğimiz podcast serimizin yeni bölümlerini kaçırmamak için şimdiden takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Bugün anlatacağım proje Güney Kore'den geliyor. E, peki öyle gözükmese de doğa dostu bir pavilyon projesinden bahsedeceğim. Şimdi neden öyle gözükmediğinden, doğa dostu gözükmediğinden başlayayım. E, bu bahsettiğim pavilyon e, doğanın içine yerleştirilmiş bir strafor yapı. Strafor dediğimiz malzeme biliyorsunuz taneli, beyaz, sıkıştırılmış bir köpük aslında. Kırıldığı zaman böyle taneleri her yere yayılan, işte statik elektriklenip böyle bazı yüzeylere yapışan bir strafor. O yüzden bu malzeme nasıl doğa dostu olabiliyor, doğanın içinde pavilyon olabiliyor? Ben biraz şaşırarak başladım bu projeyi ilk gördüğümde. İnşaat sektöründe çoğunlukla yalıtımda kullanılan aslında pek çok malzeme, ağırlıklı olarak da tabii ki petrol kaynaklı olanlar doğada çok zor çözünüyor biliyorsunuz. E, artık inşaat dünyası da moda gibi çok hızlı dönüştüğü ve ilerlediği için aslında binalar yıkılıyor ama yıkılsa da parçaları doğada zararlı atıklar olarak kalmaya devam ediyor. Çünkü çözünme süreleri çok çok fazla ve bu sürede de zarar veriyorlar doğaya. E, bunun üzerine düşünen ve alternatifler arayan e, pek çok tasarımcı ve grup var dünyada. Bunlardan biri tasarımcı Yong Ju Lee ve ekibi doğada beş yüz yılda çözünen bu strafor malzemesinin un kurdu olarak bilinen bir böcek larvası türü tarafından tüketilebildiğini fark etmiş. Ve bunun üzerine de bu anlatacağım projeyi çıkarmışlar. Tüketilebilir tabii ki ama tükettiğinde hem tüketen canlıya hem de doğaya nasıl etkileri oluyor buna da bakmak lazım tabii ki. Malzemeyi bir besin olarak yiyen larvalar mide enzimleriyle straforu sindirebiliyorlarmış ve ardından da salgıladıkları sıvı bitki gelişimini destekleyen faydalı bir sıvı olarak toprağa karışıyormuş. Yani ne öncesinde ne sonrasında bir zarar bulamamışlar bunda doğaya. Ve bu şekilde yendiğinde beş yüz yıla kalmadan gerçekten çok daha hızlı bir şekilde hem de toprağı besleyecek bir salgı üretecek şekilde doğaya dönebildiğini keşfetmişler. E, malzemenin doğal döngü içinde yer alabileceğini göstermek amacıyla da Yong Ju Lee spiral biçimde yükselen bir pavilyon tasarlamış. Böyle beyaz olduğu yerde dönerek yukarı yükselen bir dönen merdivene benzeyen bir pavilyon gözünüzde canlanabilir. Strafordan olan dış yüzeyi larvaların doğal hareket eğrilerine göre tasarlanmış. Bundan dolayı böyle birbirini kesen pek çok eğri hat görüyoruz ve aynı zamanda da yüzeyde açılan delikler görüyoruz. Bu şekilde pavilyon larvaların rahatça kullanabilecekleri bir hale gelmiş. İstedikleri yerden yürüyüp, ilerleyip, deliklere girip çıkıp Bir yandan da bu aslında pavilyonu ve malzemeyi tüketebiliyorlar. Bu açılan deliklerin bazılarına da yosunlar yerleştirilmiş ve pavilyon aslında kendi içinde mini bir ekosistem haline getirilmiş. Formun dış yüzeyi dediğim gibi çok fazla eğrisel şekilde ve kullanılan malzeme de strafor. Belki bizi dinleyen mimarlık öğrencileri ya da mimarlıktan yolu geçmiş herkesin aklına gelmiş olabilir. Ee, sıcak tel metoduyla şekillendirmişler. Sıcak teli strafora değdirdiğimizde biliyorsunuz böyle eriterek şekil verebiliyoruz çok kolayca. Bunu çok fazla farklı düzlemden yaparak aslında doğal eğrileri oluşturmuşlar. Pavilyon şu anda Güney Kore'nin Gyeonggi-do bölgesinde çalılar ve ağaçlar içinde sergileniyor ve larvalar tarafından tüketiliyor. Bu projeyi Tuna'yla da ilk kez paylaşıyorum. Neler düşünüyorsun?
Bir yandan da projenin fotoğraflarına bakıyorum. Sizin için de bir link hazırlıyoruz biliyorsunuz. O linkte aslında fotoğrafları da görebilirsiniz. Bu proje gösteriyor ki straforu gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Ama tabii bu <laughs> şeylere ihtiyacımız var tabii geri yok olması için doğada. Tabii burada ya canlıların hani canlılara zarar vermemesini gözetmesi de önemli. Bugün tabii Yağız'la birbirimizden habersiz biraz da olsa böyle benzer e, projeler seçmişiz. Çünkü ben de aslında ömrü biten bir materyalin ikinci yaşamı üzerine bir projeden bahsedeceğim. Yağız'ın anlattığı örnekte bir inşaat materyali e, tekrar doğaya kavuşuyor. Daha organik bir yöntemle. Benim anlatacağım proje ise e, daha farklı bir ileri dönüşüm projesi. E, Rotterdam merkezli bir mimarlık kolektifi var. Superuse Studio ismi. Ömrü biten rüzgar enerji santrallerindeki o bildiğimiz dev kanatları çocuk oyun alanına dönüştürdüğü bir proje. Projenin ismi BladeMate. Küresel rüzgar enerjisi üretimi son on yılda yüzde beş yüz on yedi büyümüş. İnanılmaz bir rakam bu. Aslında da sevindirici bir rakam çünkü hani sürdürülebilir, yenilenebilir bir enerji aslında rüzgar. Ancak rüzgar türbinleri ortalama olarak yaklaşık yirmi yıl dayanıyormuş ve daha sonra da sökülüyormuş. Ben bu bilgiyi ilk kez öğrendim açıkçası, bilmiyordum. Rüzgar yenilenebilir bir enerji kaynağı ve dünyamız için aslında önemli bir kaynak. Ancak bu sistem için kullanılan o rüzgar bıçakları, yani o dev kanatlar geri dönüştürülmesi çok zor olan bir polikompozit malzemeden yapılıyor. Bu bahsettiğim polikompozit takviyeli plastik, cam elyafı ve balsa ağacından oluşan özel bir bileşim ve o kadar güçlü ki geri dönüştürmek çok fazla enerji ve paraya mal oluyormuş. Sonucunda da yine kalitesiz bir ürünle aslında baş başa kalıyormuşuz. Bu bilgileri ben açıkçası ilk kez öğrendim. Ya sen biliyor muydun hiç bilmiyorum.
Yok, ben de bilmiyordum ve gerçekten şok oldum. Birazdan detaylı da konuşuruz. Büyük hayal kırıklığı içindeyim.
BladeMate işte bu soruna bir çözüm önerisi sunuyor ve bu dev bıçakların yeniden kullanıldığı çeşitli tasarım stratejileri geliştiriyor. Ya bir başka deyişle bu dev bıçaklar birer yapı elemanı olarak kullanılıyor.
Ve dış mekanlar için büyük ölçekli kent mobilyaları ve elemanları tasarlayan bir projeye dönüşüyor. E, bu bıçaklar kullanılarak pek çok oyun parkı, otobüs durağı, kentsel mobilya ve yaya köprüsü yapmışlar bugüne kadar Hollanda'da. E, çok da güzel örnekleri var. Sizin için hazırladığımız linkte fotoğrafları görebilirsiniz. Bu bıçakları yaratıcı oyun alanları olarak değerlendirme fikri açıkçası e, mimar kökenli biri olarak ben bayıldım. Zaten bu kanatların materyal özelliği ve formları nedeniyle hem hava koşullarına dayanıklı, aynı zamanda ergonomik şekilli olması ve güçlü yapıda olması aslında bir oyun alanı tasarım elemanı olması için de çok uygun. Böylelikle de aslında çocuk oyun alanları için ekstra plastik kullanılmasının da önüne geçiyor ve aynı zamanda atık halindeki bu kanatlar da yaratıcı bir şekilde değerlendirilmiş oluyor. Size birkaç rakam gö- vermek istiyorum hani bunun ne kadar ciddi <laughs> olduğunu anlatmak için. Hollanda'da her yıl yüz ila yüz elli rüzgar türbünü iptal edilip sökülüyormuş ve her bir türbünde kaç kanat olduğunu düşünün ve bu sayı tabii her yıl artarak çoğalıyor. Ve Hollanda'nın iki bin yirmi beş itibariyle bir nokta üç milyon kilotonluk atılmış rüzgar kanadı olacakmış ve bu miktar iki bin kırk yılına kadar ikiye katlanması bekleniyormuş. Bu Hollanda hükümetinin açıkladığı resmi rakamlar. Bu kanatların ileri dönüşümü aslında tahmin ettiğimizden de önemli. Ya bu nedenle de BladeMade her yıl onlarca rüzgar türbinin hurdaya çıkarıldığı Hollanda, Almanya, Fransa gibi ülkeler için değerli bir çözüm önerisi sunuyor. Tabii bu çözüm önerisini sohbetin başında bahsettiğim Superuse Studio'nun tasarımlarıyla da sunması ayrıca bence önemli. Çıkan tasarımlar o kadar iyi ki bence böyle her çocuk bu parklarda oynamayı da hayal eder. Ya benim uzun zamandır en ilham aldığım projelerden birisi oldu açıkçası.
Yani çok açıkça konuşmak gerekirse ben ilham alamadım. Hala büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyim. Ve yani nasıl olabilir? Gerçekten sürdürülebilir enerji için yapılmış bu kadar fazla eforla, e, çok şey göze alınarak, işte oradaki kuş türlerinin ölümü göze alınarak yapılan, dikilen bu yapılar nasıl sadece yirmi yıllık bir ömre sahip olur? Ve sonrasında da hani malzemenin kendisi dö-, eritilip dönüştürülebilen bir şey de değil, metal gibi, cam gibi. Hani o yapılmış haliyle bir şey kullanmamız gerekiyor. Ve dünyada ne kadar fazla çocuk parkı ve o-, otobüs durağı yapabiliriz? Zaten yok mu bu parklar ve duraklar? Hani yapılacak olsa bile bu kadar fazla atık.
Aslında bu dediğine şöyle bir istatistik verebilirim. Hollanda'da her yıl atılan o kanatlarla toplam ülkenin o yıl yapılan parkların ancak yüzde beşini yapılabiliyormuş. Aslında o kadar çok da park yapılıyormuş Hollanda'da. O kadar büyük bir istatistik de var. Onu az önce söylemedim ama okurken mesela çok şaşırmıştım o istatistiğe de. Yine de sen hayal kırıklığıyla şu an devam edebilirsin.
Ya nasıl o? Yani nasıl olabilir? Hollanda dediğimiz Konya'dan hallice bir ülke değil mi göz, göz ölçümü olarak?
Ya düşün ama işte o kadar park yapıyor adamlar.
İnanılmaz. Yani sürdürülebilirlik anlamında gerçekten böyle bir, e, başarısızlık olması beni çok etkiledi.
Yani bir cradle to cradle diye bir felsefe var. Bence gerçekten sürdürülebilir bir şey yapılıyorsa kesinlikle buna uygun olmalı. Cradle to cradle'da nedir? Hani beşikten beşiğe diye bir sistem. Yani siz yapıyorsunuz. İlk bu ya-, üretiminizin doğuşundan sonra işlevi bittikten sonra da neye dönüşeceğine kadar aslında baştan tasarlıyor olmanız lazım. Yani bu yirmi yıl sonra oyun parkına dönüşecek diye yapmamışlar bunları belli ki. Ve yapılsa da manalı olur muymuş onu da bilmiyorum. E bu düşünülmemiş şeyi şimdi illaki bir şeye dönüştürmemiz gerekiyor artık günümüz dünyasında. Yani o bir de şimdi fotoğraflarına da bakarsınız web sitesinden. Gerçekten onları şey halinde görüyorsunuz. O pervanenin kanatları halinde görüyorsunuz. Hani çok fazla formu değişmemiş. Onu o şekilde şehrin içinde görmek de bence insana bir beceriksizliğini hatırlatıyor.
<laughs> Sen bugün çok olumsuz <laughs> şey tarafından bakıyorsun projeye. Ama
Yani ama şöyle hani beceriksizliği hatırlatıyorsa da en azından iyi hatırlatsın. E, iyiye götürmek açısından faydalı olsun. Hani bunu bu şekilde yaptık. Buna da hadi bir şekilde döndürdük ama artık yaparken sonra neye döneceğini de bari düşünelimin anıtı olarak kalırsa ne ala.
ya zaten şeyi aslında bilmiyor muyuz? Hani evet bu rakamlar biraz daha şeydi, <laughs> çarpıcı oldu ama mesela bu sürdürülebilir yeni sistemlerin, örneğin rüzgar türbinlerinin vesaire yapıldığı ham maddesi alüminyum. Ve alüminyum aslında üretilmesi, işlenmesi, çıkarılmasında çıkan tonlarca atık var ve bu atıklar kullanılamıyor. Hani aslında baktığımız zaman e, hep iyi tarafına bakıyoruz. Yani yenilenebilir enerji sistemi gibi bakıyoruz ama aslında onun arkasında, onun üretiminde de mesela tonlarca alüminyum atığı çıkıyor ve kullanılamayan çok ciddi atıklar çıkıyor. Hatta bizim sürdürülebilir zihin sayımızda röportaj yapmıştık. Yine Hollandalı bir ekip, Studio Dusted. Onlar mesela bu atıkları kullanarak şey yapıyorlardı. Orada aslında bir denge tabii gözetiliyor. Yani hani karbon kullanmamak için, fosil yakıt tüketmemek için bu yapılıyor. Ama hani bu da en doğru çözüm mü? Hiçbir zaman değil. Çünkü aslında pek çok negatif yanı da var.
Ya bir atık çıktı zaten aşikar ama bunun daha uzun süreli bir çözüm yaratmak adına çıktığını düşünüyordum, umuyordum.
Evet.
Yani yirmi yıl bana çok az geldi.
Evet, ama muhtemelen geliştiriliyordur tabii o materyaller. Bu çünkü şöyle düşün. Şu an yirmi otuz yıl önce yapılan türbünlerin kanatları. Şu an belki yapılan türbün kanadı belki de geri dönüştürülebiliyordur. Ama tabii o dönem içerisinde, bu yıl, yirmi yıl içerisinde o kadar çok türbün tarlaları yapılmış ki tabii bunların bir çözümü olması lazım şu an.
Evet, yeni üretilen türbinlerde bu düşünüldü mü, dönüştürülebiliyor mu bilen varsa lütfen aydınlatsın. Benim modum çok düştü.
<laughs> Evet, bugün o zaman böyle kapatıyoruz. Ama bence o park tasarımlarına bakın, benim hoşuma gitti. Yani bir çocuk olarak yapay bir parktansa böyle dönüştürülmüş bir parkta ve düşünsene rüzgar türbünün kanadında oynuyorsun. Bence cool bu arada. Eğlenceli. Yani Yağız hayal kırıklığıyla bırakıp bu haftaki bölüme son veriyoruz.
<laughs> Tamam çocuklar, parkların tadını çıkarın. yirmi yıl sonra yeni parklar olmaması, bu parklarla daha uzun süreler eğlenebilmeniz dileğiyle kapatalım o zaman.
Haftaya ilham veren yeni projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.